Amerika'da Ulusal Ekonomi Konseyi Direktörü Kevin Hassett diye bir abimiz var. Bu Trump'ın yakın adamlarından birisi zaten. Ve kendisi şöyle bir açıklama yaptı. Çok enteresan bir açıklamaydı. Dedi ki Fed başkanlığıyla ilgili bir görev verilirse bana, yani Fed başkanı ol derlerse bana, ben bunu kabul ederim dedi. Hatta bu konuyu Trump'la da görüştüm dedi. Velhasıl aslında şunu söylüyor Hassett. Diğer adayları boş verin, beni Fed başkanı yapın, ne istiyorsanız ben de onu yapacağım diyor. Hassett gibi birisi Fed'in başına geçerse arkadaşlar Mayıs ayından itibaren çok daha agresif faiz indirimlerini hep birlikte görebiliriz ve piyasalardaki ciddi coşkuyu da görebiliriz. Ama burada hemen bir şerh koymak istiyorum. Bu yüksek faiz indirimleri bir süre mutluluk yaratabilir ama sonrasındaki süreçte, yani bundan bir yıl ya da 2 yıl sonraki süreçte arkadaşlar biz büyük bir küresel buhranla karşı karşıya kalabiliriz. Bunun da merkezinde Amerika olacaktır ve bu buhranın hemen sonrasında da büyük bir savaşa gebe olacaktır küre. Onu da özellikle belirtmek istiyorum.